Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir GTA 5 Online Challenge videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki challenge videomuzda hiç kimseyi öldürmeden ve ateş etmeden bir şekilde arkadaşlar 4-5 tane marketi, yani bakkalı alıp arkadaşlar askeri üste girmiştik ve askeri üstün etrafında dolaşıp askeri üstten çıkış yapmıştık. Fakat arkadaşlar yine içeriğimiz ona benzer bir şey olacak ama biraz daha sıkıntılı bir iş var bu sefer. Öncelikle yine cam basmak yok ve birini öldürmek yok. Kimseyi öldürmeyeceğiz ve cam basmak yok arkadaşlar. Kimseyi öldürmeme challenge'ının bir şeyi var, onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar bugünkü hedefimizi söyleyeyim mi? Şu 3 <clears throat> tane marketi görüyorsunuz. Hepsi arka arkaya. Üçünü de alıyorum ve askeri üste gidiyorum. Sorun burada başlıyor. Askeri üstte Hydra var biliyorsunuz ki. F-16 jet var. Bizim onu çalacağız, onu alacağız ve hiç onu patlatmadan bir şekilde oradan çıkartıp arkadaşlar polislerden o şekilde kaçacağız. Bugünkü challenge'ımız bu abi. Ben bilmiyorum, zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü Hydra'yı almak çok başka bir mesele. Kimseyi öldürmeyeceğim ama çünkü Hydra'yı alırken önünde falan dururlarsa yani ister istemez ölecek, yani Hydra ezip geçmiş olacak. Bu yüzden dolayı da challenge iptal olmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, inşallah öyle bir şey olmaz. Dediğim gibi 3 tane marketi soyacağız arka arkaya. Gideceğiz askeri üstten Hydra'yı alacağız ve şehrin, benim amacım buralarda kurtulmak çok kolay ama şehrin üstünde kurtulmak. Yani şehrin etrafında dönerek kurtulmaya çalışacağım. Hatta GTA 5 haritasını kullanarak, yani buradan direkt bu şekilde buradan çıkarım. Bu şekilde dolaşır. Sürekli bu şekilde GTA haritasının etrafında dönerek kurtulmaya çalışacağım. Yani sadece şuralarda gezineceğim, yani şehir üstü şöyle gezeceğiz. O şekilde kurtulmaya çalışacağım. Ve yine aynı şekilde cam basmak yok, zırh basmak yok. Hiçbir şey yapmak yok kısacası. Silahı bile sadece soygun yaparken kullanacağız. Ve bu adamlar genellikle şeyde çıkabiliyor, silahlı da çıkabiliyor. O yüzden dolayı biraz daha dikkatli olacağız. Bu arada E bıraktığım şey yolu kayganlaştırıyor. Haberiniz olsun. Abi asgari üstte direkt kapıdan giriyorum bu sefer. Uçarak girmeyeceğim. Uçarak girersem gerçekten kolay olacak. Selamun aleyküm. Baba bir dakika. Direkt mi? Bu haksızlık. Bu haksızlık abi. Bu haksızlık. Bismillah dedim, girdim, anasını satayım, kafama roket dedim direkt. Hızlı ve öfkeli sahnesi gibi ya. Abi direkt spawn oluyorlar arkadaşlar. Vallahi bak. Bismillah sahne. Ya ben bu yolu sürekli kaçırıyorum abi. Şuradan inecektim direkt aşağıya. Direkt o aşağıdakini alacaktım ama.
Abi duramam, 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 duramam. İmkanı yok, duramam chat. İmkanı yok. Ya ben ne yapayım biliyor musunuz bence? Ben yapamayacağım. Amına koyayım, bu ne ya? Abi o 100 tane polis geliyor direkt. Anasını satayım. Yani ne yapabilirim chat ya? Vallahi bak. Girdi mi? Girdi. Oturdu. Abi direkt tank vermesin. Tek korkumuz direkt şak diye bize tank vermesi. Şurada Hydra çıkmıyor muydu? Şurada çıkıyordu. Aha. Ama bu kalkış yapıyor chat. <laughs> Olmaz, bunu alamayız. Ya da girdiğimizde anlamadılar. Bence chat girdiğimizde aynı şimdi anladılar. Şimdi anladılar. Hadi. Hadi. Oğlum çok yavaşsın. Tank öldük chat. Öldük öldük. Ya abi karakter çok yavaş ya. Vallahi aşırı yavaş ya. Ya senin ben adam gibi. Evet. Üçüncü denemeden herkese selamlar arkadaşlar. Abi ver. Bir altta dakika sayıyor. Bir görev gibi bir şey vardı. Ona girdim yanlışlıkla. O yüzden dolayı dakika gibi bir şey çalıyor altta. Ha, polisler gelmeden ilk ikisini alırsam. Ya direkt spawn oldu. Anasını ya. Yine başladık abi. Gider mi o? İkisi de buraya doğru geliyor ama. Geldi. SWAT geldi bir de anasını satayım. Normal polis de değil. Aşağı yolda var mı? Var. Anasını bacısını seveyim. O aşağı yoldakinin ben. Bir de arabada kötünü kaldırırsa yakalanmayacağız. Oğlum 4 yıldızdan bu kadar kolay kurtuluyor muyduk? Arkadaş? 4 yıldızdan kurtulduk lan az önce ister istemez. Ben hiç onlardan kurtulma taraftarı değildim. Yolda geziniyordum yani. Neyse işime geldi. Kapıyı kapatma, zaten biraz sonra 4 yıldız olacağız direkt. Abicim evet. Hadi. Evet abi.
Tamam. 4 yıldızız yine. Binecek inşallah bugün arabaya bizim andaval. Abi son bir market. Tamam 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 tamam. No problem, no problem, no problem. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dayılar ne haber? İyisinizdir inşallah. İn arabadan. İn arabadan. Ya. Abi ne yapıyor? Soyamazdım arkadaşlar. Çok toplandılar. İmkanı yok soymamın ya. İyiyim ama market kaybolmadı. Market Ne oldu? Yolda hiçbir şey yokken. Ha diyeceğim bir sıvı falan bırakıyorum ya arkaya şundan. O mu vardı diyeceğim, o da yok. Böyle bir polislere bir sürpriz bıraktım. Abi. Tamam değdi. Abi. Abi SWAT'larda pompalı olması kadar tehlikeli bir şey yok. Götü toparla. Götü toparla. Ama arabası götü toparla artık. Tamam. Oh. Oh. Allah'ım. Bir mermi dahi değmemesi lazım şu an. Bir mermi. Abi 2 saniye sonra şu 2 saniyeliğine şurada duracağım chat. 2 saniyeliğine. Gidebilirim. Ay. Oh. Oh. Chat. Ah chat diyorum ama yayın açacağım. Ay, yayın açasım var bu arada. Müsait olduğum bir günde yayın açalım. Yayın da açacağım yani. Abi. Hadi be. Bas ama. Yüklenebildiğim kadar yükleniyorum şu an. Sakın abi. Sakın. Ama sakın. Sakın. Ama sakın. Sakın. <gasps> O hiç olmaz. Sıçtık mı chat? Sıçtık mı chat? Bir tık sıçtık. Bir tık sıçtık mı? Yok sıçmadık. Sıçmadık. Sorun yok. Abi arkamı şundan bıraka bıraka gideceğim. Çarpsın anasını sattılarım. Gelemesinler.
<laughs> Sürekli bıraka bıraka gidiyorum ya. Ben kendim değmeyeyim şimdi, uçacağım biraz sonra. Abicim döneyim şuradan da ben bu uçayım hadi. Salın beni. Yetti mi? Uf, yetti. Ucucuna yetti hem de. Abi başka nerede Hydra çıkıyordu? Sadece oralarda çıkmıyordu sanki ya. Şu sağ taraflarda da vardı. Abi burada polisin ne işi var? Askeri bölge burası ya. Abi şurada, aa burada çıkıyor. Da abi sıçtık batırdık, tamam chat geçmiş olsun. Biz unutun Hydra'yı. Buradan hayatta çıkamayacağım. Abi imkanı yok, çıkamam. Hydra'nın önündeler. Hydra'nın önündeler ve tank tank tank. En dikkatli olmamız gereken şey şu an tank. Abi senin gitmen lazım oradan. Uzaklaşman lazım. Ben onu alacağım. Abi nasıl yapacağız? Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Abi araba takılmasa sorun yok. Takıldı. Öldük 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 öldük. Ya hadi hadi hadi, andavallık yapma. Bak çok yavaş. Aşırı yavaş. Çabuk. Bin. Aldım. Aldım chat. Oh! Tamam tamam tamam. Oh be. Ay. Ay. Üf. Oğlum. Missile. Missile'ımızı alalım şöyle elimize. Ay. Karakterin uçuş yeteneği çok fazla yok benim karakterin. Genellikle araba kullandığımız için drive'ımız, fly'ımız az. Abi çok iyi ya. Yani helikopter gelmediği sürece bence kurtuluruz abi. Biraz da yakın uçuyorum fark ettiyseniz ve... Ah bu challenge da burada bitti ya. Başka hiçbir şey demek istemiyorum ya. Abi. Bir de asker üstünden geçeceğim bakalım. Ama bu sefer roket yeriz abi. Bu sefer roket yeriz. Ama bir yakından geçmeyi deneyeceğim.
Abi ya. Bu challenge da başarılı da ben kaçma konusunda bir tık sanki kolaya kaçtık gibi geldi. <laughs> Abi ya. Al lazer al, Hydra var. Oğlum biz P996 lazer. Hydra işte ya, bizim Hydra, klasik Hydra. Bir dakika. Abi mermi yememem lazım, yakından geçeceğim. Şehre doğru kaçacağım ya. Bir tık kolay oldu çünkü kaçmak. Aynen. Abi buradayken diyor muyduk lazere? Uy, sağlam doşladım ha. Sağlam doşladım ha. Buradayım lan. Abi yanlarından jet geçiyor. Görmüyorlar yalan. Güzel doşladım, güzel. Abi mükemmel bir şekilde kurtulmadık mı ama? Hatta ikinci defa kurtuluyoruz şimdi. <laughs> Helikopter gelmiyor. Helikopter gelse bir tık galiba görebilirler. Hatta bir görün beni ya. Şöyle dibinizden geçeyim hadi. <laughs> Ana Osman bağırıyor. Abi çok iyiydi ya. Bak. Bir saattir kayıttayız arkadaşlar. Bir saat düz hesap yapalım. Bir saatten. Bir saatten fazla. Bir saattir kayıttayız ve galiba bu challenge beni zorlamış olabilir arkadaşlar. Çünkü hani ilk market, ilk fail'dan sonra full 4 yıldız başladığımız için soygunlara 4 yıldız çok uğraştırdı beni. Ama başardık lan chat. Başardık lan. Başardık. Dur lan, polislerden kurtulmadan ölmememiz lazım. Bir kurtulalım. Aslında kurtulduk da bir daha yakalandık bilerek. Şu binanın arasından geçer miyiz ters ters sizce? Diyeceğim de yok abi, risk almaya gerek yok. Aa, kurtulmuşuz lan. Oy, kurtulmuşuz chat. Yaşasın ya. Vallahi bak. Bak gerçekten var ya, bu zordu. Yalan söylemeyeceğim. Bu zordu arkadaşlar. Gerçekten hakiki zordu yani. Hani şey sıkıntı değil. Hani market soymak sıkıntı değildi de. Market soymanın bir de 4 yıldızlısını yaptık hani. Öyle sizin için bir de köprünün altından geçeyim mi? Bam, patladık.
Abi patlayacağım biliyordum zaten. Normalde önümüzdeki köprüden geçecektim de. Bu köprü ben şunun altından geçecektim. <laughs> Şunun altından değil. Abi chat demek bir tık sanki alışkanlık oluyor gibi. Ya ben aslında yayıncılığa başlamak istiyorum ama nedense pek bir yayın açasım olmuyor çoğu zaman. O yüzden dolayı açmıyorum yayın ama asıl olarak yayıncılık yapmak istiyorum diyebilirim. Twitch ve Twitch değil de Kick ve YouTube konusunda. İnşallah onlara da başlayacağım yakın zamanla. Yani ilerleyen yavaş yavaş kat edeceğiz. Bu arada arkadaşlar 2000 abone olmamıza çok az bir rakam kaldı. Evet, şu an arkadaşlar aktif olarak arkadaşlar YouTube'da 1860 aboneye ulaşmışız arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da gerçekten hemen hemen 2 yıl olacak. 2 yıl olmak üzere hatta. 1860 abone olduk ve 2000 abone olmamıza gerçekten 140 abone kaldı arkadaşlar. Yeni yıla girmeden önce, yeni yılımız olan 2025'e girmeden önce arkadaşlar şöyle bir 2000 abone olursam, 2000 abone yaparsanız beni gerçekten çok çok mutlu olacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz ki benim bir tane daha kanalım var. Crazy V2 diye arkadaşlar. Açıklama kısmında bütün linklerim var. Oraya girdiğiniz zaman zaten bütün linklerim var arkadaşlar açıklama kısmında. O bütün linklerime girdikten sonra buradan ikinci kanalıma, YouTube ikinci YouTube kanalıma tıkladığınız zaman burada benim ikinci kanalımı göreceksiniz. Burada biraz daha farklı içerikler yapacağım arkadaşlar. Nasıl diyeyim ben size, CSGO videoları olabilir, bazı içerik videoları olabilir arkadaşlar. Bu kanala gelecek ve aynı zamanda arkadaşlar PUBG Mobile, acaba diyorum ki mobilde oyun oynarken acaba PUBG Mobile'de gerçekten iyi oynayan bir insanım. PUBG Mobile video oynarken de acaba onu ekran kaydı alıp bu kanaldan paylaşsam diye düşünmüyor da değilim. Ve bunları yorumda belirtin arkadaşlar ve aynı zamanda destek vermek istiyorsanız hazır 2000 abonede olmama az kalmışken aşağıdan 2 saniye bir kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşlerinizi veya oyunda istediğiniz herhangi bir şeyi veya yapmamı istediğiniz, yani videosunu çekmemi istediğiniz herhangi bir konuyu da yorumlara yazabilirsiniz. Artık fazla uzatmaya gerek yok. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten <clears throat> detone oldum. Gerçekten arkadaşlar gerçekten zorlayıcı bir challenge oldu. Ben bayağı zorlandım arkadaşlar. Yalan yok. Gerçekten zorlandım. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla GTA 5 Online challenge videosu gelmesini istiyorsanız veya GTA 5 Online hakkında bilgilendirici video gelmesini istiyorsanız bunları yorumlarda yazabilirsiniz veya şu challenge'ı da yapabilirsin veya bu videoyu hatta yapabilirsin deyip yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.